Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kağan, kanalıma hoş geldiniz. Sonunda ben de bir Game Jam düzenliyorum. Kıraathane ekibi olarak 11, 12, 13 Ağustos tarihlerinde 48 saat sürecek bir online Game Jam yapmayı planlıyoruz. Jürilerimiz olacak ama jürilerimizi henüz açıklamayacağız. Jürilerimizi zamanla Discord'dan duyuracağız. O yüzden aşağıdaki linkten yenilenmiş Discord'umuza gelerek yeni haberlerden haberdar olabilirsiniz. Jüri dedik ama jam yarışma biçiminde olmayacak. Zaten olsaydı da adına oyun geliştirme yarışması derdik. Yarışma formatında olmadığı için bir kazanan ya da kaybeden olmayacak. Dolayısıyla bir ödülümüz de bulunmuyor. Zaten Game Jam'lerin amacı insan tanımak, o insanlarla sınırlı bir zaman içerisinde bir şeyler çıkartmaya çalışmaktır. Ama umuyorum ki ilerleyen zamanlarda da ödüllü oyun geliştirme yarışmaları yapabiliriz. Peki süreç nasıl olacak? Öncelikle Jam 11 Ağustos saat 17.00'da kanalda paylaşılacak tema videosu ile tema ilk kez size sunulacak ve 48 saat geri sayacı başlayacak. Açıklamadaki Discord'umuza gelerek ekibinize özel kanal oluşturabileceksiniz ve oradaki ses sohbette oyununuzu geliştirebileceksiniz. Ben ve ekipteki veya jürideki diğer arkadaşlar vakit buldukları süre boyunca o sesli kanalları dolaşarak sizlerle sohbet edecek. Varsa yardımlık bir durum yardım edeceğiz ya da mentor olmamız gereken bir durum varsa size mentorluk sağlayacağız. 13 Ağustos Pazar günü saat 17.00'a kadar yaptığınız oyunları yükleyeceksiniz. Ama yarışma formatı olmadığı için muhtemelen duruma göre bu oyun yükleme saatine ek zaman tanıyabiliriz. Ardından hepimiz Discord'da toplanacağız ve oradaki ses sohbette jüriler olacak ve siz de jürilere sunum yapacaksınız. Biz takımınızın adını çağırdığımız zaman siz sunum yapma yerine geleceksiniz, ekranını paylaşacaksınız ve ekip arkadaşlarınızla birlikte oyununuzu 5 dakika içerisinde diğer katılımcılara ve jürilere anlatacaksınız. Böyle yapmamızın iki sebebi var. Birincisi, Jam'den hemen sonra tüm oyunları oynamak zor oluyor. Hem bunun zaman açısından hem de oynamayı bilmediğimiz ve alışamadığımız için oyunlarınızı oynamak çok uzun sürüyor. Ama merak etmeyin, hafta içerisinde yaptığınız oyunların hepsini oynayacağım ben ve onlarla alakalı da farklı bir video hazırlayacağım. Böyle yapmamızın diğer sebebi ise sizlerin aynı fiziksel Game Jam'lerde yapılan sunumlar gibi online'da da 5'er dakikalık sunum yapmanızı istiyoruz. Eğer varsa özgüvensizliğiniz, onu kırmanızı istiyoruz ve insanların içinde ya da topluluğa karşı konuşma gibi konuşma yeteneklerinizin gelişmesini istiyoruz. Jam'e direkt olarak açıklamadaki linkten katılabilirsiniz. Herhangi bir form ya da başka bir şeye ihtiyaç yok. Itch.io sayfasına kayıt olun hesabınız yoksa ve oradan Jam'e başvurabilirsiniz. Ekiplerinizin adını, kaç kişi olduğunu Jam zamanı Discord kanalından biz alacağız. O yüzden şu anlık sadece Jam'e katılmanız yeterli. Ayrıca takım arkadaşı arıyorsanız şimdiden Discord sunucusuna katılıp takım arkadaş bulma kısmına ya da Itch.io'daki topluluk kısmına ya da bu videonun altına yorum yaparak takım arkadaşı bulabilirsiniz. Benim eklemek istediğim başka bir şey yok. Eğer sizin sorularınız ya da aklınıza takılan şeyler varsa lütfen bunu yorumlarda belirtin. Hepsini tek tek cevaplarım. Kanalın, daha doğrusu Kağaltağ'ın adını kullanarak ve Kıraathane'nin adını kullanarak düzenleyeceğim ilk Game Jam olacak. O yüzden biraz heyecanlı ve gerginim. Umarım güzel ve eğlenceli bir jam olur herkes için. O zaman hemen koşun, açıklamadaki Itch.io sayfasından hemen başvurun Jam'e ve ardından Discord'umuza gelerek ayın 11'ini bekleyelim beraber. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, herkese iyi günler dilerim.